Değerli basın mensupları, değerli emniyet güçleri arkadaşlarımız, değerli emekçi kardeşlerimiz, bugünkü bir Mayıs'ımıza hepiniz hoş geldiniz. Ülkemiz ve dünyamız dört bir yanında emeği ve alın terinden vazgeçmeden var gücüyle çalışan emekçilerimiz, emeğimiz, hakkımız savunmak için omuz omuza yürüdüğümüz seksen bir ilde bu Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Teşkilatı mensuplarımız, bugün alın terimiz, emeğimiz, birlik ve dayanışma günüdür. bir Mayıs Ulusal Birlik Mücadelesi ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun. İş yerinde gece gündüz demeden alın teri kökten vefakar emekçilerimize birlikte yol yürüdüğümüz tüm kardeşlerimize bize meydanlarda eş zamanlı olarak illerde sesleniyoruz. Uluslararası Birlik Mücadele Dayanışması sizlere sesi olmak için alanlardayız. Ülkemiz huzur güvenliği fedakarı görev yapan, bu uğurda canını siper eden tüm şehitlerimiz ve gazilerimiz rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. İş kazaları, meslek hastalıkları sonucu hayatını kaybeden tüm emekçilerimize saygıyla yad ediyor, yaralarına ve meslek hastalıkları yaşayan işçi kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Sorunlarımız, önerilerimiz, taleplerimiz için coşkuyla, inançla meydanlardayız. Bugün bir Mayıs'ta Van, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde hukuksuz ve haksız şekilde işten çıkarılan üç yüz altmış gündür eylem çadırında ekmeği hak için der, e, derinden emekçi kardeşlerimizin Altındağ Belediyesi'nde, Lezo'da, Yolbun'da grev yapan, aylardır alın teri ve emeği için mücadele eden em, e, emekçilerimizin yanında olduğumuz bir kez daha haykırıyoruz. Hak, hak iş olarak sendika hak, özgürlük ve e, yönelik yapılan tüm müdahale kınıyor. Sendika istifa zorlanan işten çıkarılan emekçilere bir an önce işe iade edilmesi için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Türkiye terörist bir gelecek için karanlık adımlar ilerlemektedir. Ülkemiz terörden arınmıştır. Bir Türkiye hedef doğrultusunda yine bir kararlı sürecek e, bitmiş Hak İş Konfederasyonu olarak terörün her türlüsüne lanet ve millet beraberliği esas alan bu süreci güçlü seslerimizle ifade ediyoruz. Tek bir ses, tek bir yürek meydanlardayız. Tüm emekçileri ücretlerinin enflasyon karşıtı korumasını talep ediyoruz. Emekçileri ve emeklilerin milli gelirlerden aldığı payları artırılmasını istiyoruz.
Hak İş olarak bu toplu sözleşmeden bozulmazlık güçlerindeki bir asgari ücret düzenlemesini talep ediyoruz. Çalışmayan veya gelir ve yetersiz vatandaşların bireysel esas alan düzenleme asgari gelir yardımı sistemi kurulmasını talep ediyoruz. İşsizlik sigortası ödeneği tüm çalışanlarımızla ile orantılı olarak faydalanabileceği bir model dönüşme, dönüşmelidir. Kriz döneminde tüm ücretlerin üzerinde alım ve vergi oranını yüzde on olarak sınırlamak istiyoruz. Ücretteki vergi yükümlülüğü azaltılmasını ve az, kaz-, az kazanan az, çok kazanan çok anlayışıyla vergi al-, e, alınmasını talep ediyoruz. Sendika hak iş güvencesi, emeği güvencesi, biz bu güvencesi içinde alanlardayız. Sendika örgütlemesi önündeki engelleri kaldırılmasını, sendika işlerinde teşvik edilen sendika haklarını kullanmanın yansıtılmasını talep ediyoruz. Sendika örgütlemesinin temel taşlarından biri olan toplu iş sözleşme yetki tespiti sürecinin hızlı ve şeffaf bir şekilde sonuçlanmasını istiyoruz. İşe iade davalarını mutlaka bir güvence kavuşturmasını talep ediyoruz. Her emekçi sosyal güvenceye kavuşmalı. Hiçbir işçi güvencesiz kalmamaktadır. Kayıt dışı çalışanın son bulduğu herkesin emeği karşılığında alabilmek için bir Türkiye mümkündür. Biz bunun için buradayız, meydanlardayız. Kayıt dışı güvencesi alanlarda çalışan işçilerimiz kayıt altında alınması için gerekli yasal düzenlemeler bir an önce hayata geçirmek istiyoruz. Ev işçilerinin, bakım işçileri, tarım işçileri gibi sosyal güvence uzak olan çalışması biçimlerinde sosyal güvenlik kapsamında alın, altında alınmasını ve sendika haklarının yararlanmasını sağlamasını istiyoruz. Emeğin, emekçilerin sesi olmak için meydanlardayız. Emek aylıkları prim ödenen gün sayısı veya yatırılan prim tutarıyla ortalama olarak belirlenmesi ve emekli aylığının alt sınırı en az asgari ücret düzeyinde yükseltilmesini talep ediyoruz. Tüm kamu işçilerin sesi olmak meydanlardan sesleniyoruz. Kadroya geçen işçilere tayin ve beceriş haklarını verilmesini, belediye şirketlerinde çalışan işçilerin altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanunun kapsa-, e, kapsamında elli iki günlük ilave tedavi ikramiye ödenmesini faydalanmasını istiyoruz. Kadro dışı kalan işçilerin durumunun ivediyen çözülmesi, bu tüm emekçi iste-, e, istersen ve ayrılması, kadro verilmesi talep ediyoruz. İşte tanıması, netleşmesinin görev geç, e, geçişlerinin esaslarını, iş yerinde ba-, e, baskı ve tehdit olmalarını bu son bulmasını istiyoruz. iki bin beş iki bin yirmi beş yılında kamu çerçeve protokol süresinde sosyal diyalog ilişkisi, ilişkisiyle yürütülmesine ve taleplerimizi karşılaması istiyoruz. Kamu kurum kuruluşlarından mevsimlik geçici kampanya çalışan sürekli on bir ay yirmi dokuz gün uzatılmasını istiyoruz.
Bugün burada emek, emeğin vicdanını konuşuyoruz. Hak İş olarak dünyanın dört bir yanından zulüm uğrayan mazlumların yanındayız. Filistin başta olmak üzere Doğu Türkistan, Arakan, kadar, Arakan'a kadar pek çok coğrafyada insanlar temel hak ve özgürlüklerden mahrum bırakmaktan ağır insanlık ihalemize maruz kalmaktadır. Bizler emeğin onurunu savunduğumuz kadar insan onurunda evrensel değerlerinde konumuzunda gerektiğini inanıyoruz. Hak İş her türlü ayrımcılığı, ırkçılığı, zulüm ve sömürücüye karşı durmayı, hak, hukuk ve adalet sesi olmaya devam edecektir. Değerli emekçiler, Hak İş tüm emekçi örgüt olarak, sendika olarak, Hak İş olarak çağrıya birlikte sadece ulusal düzeyde değil, küresel ölçüde yürüten emeğin ortak mücadelesi, birliği ve dayanışmasını devam ediyor. Çünkü biliyoruz ki emeğin onuru örgütü mücadele içinde güvense Hak İş yolundadır. bir Mayıs Uluslar Birlik Mücadele ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun. Yaşasın emek, yaşasın emeğin, emekçinin birliği, yaşasın Hak İş, yaşasın küresel emekçi mücadelesi, yaşasın başkent Kudüs olan özgürlük, bağımsız Filistin mücadelesi, yaşasın uluslararası birlik mücadelesi ve dayanışma günü, yaşasın bir Mayıs, bir Mayıs'ımız, bütün işçi bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.